Sinemanın öyküsünün bu bölümünde film türlerinden Western'e değineceğiz. Bir diğer adıyla kovboy filmleri. Western filmler Amerikan kültürünün bir yansımasıdır aslında. Buna rağmen sinemanın erken döneminde Amerika'nın sınırlarını aşarak literatürde kendi türünü oluşturmayı başarmıştır. Western aynı zamanda bir türün dönüşümüne yönelik mükemmel bir vaka incelemesi sunar. Amerikan film endüstrisi tarafından yeni sınır bölgesinin ruhunun, mücadelesinin ve devredilmesinin canlandırılması diye tanımlanan Western, en basit halinde karşılıklı çatışma içindeki medeniyet ve vahşi doğanın temelindeki arketiplerin manişeist bir dünyasıdır. Western, sessiz sinema dönemindeki popülerliğini sinemaya sesin gelişiyle birlikte kaybetti. Fakat John Ford imzalı 1939 yapımı Cehennemden Dönüş filmiyle yeniden canlandı. Bu klasik film Western türünün özünü yansıtır aslında.
Bu tepeler hep Apache kaynıyor. İç kısımlara da ilerlemişler. Dün akşam bir haber gelmiş. Sözüm ona saldırıları Geronimo yapıyormuş.
Geronimo. Hayatta olduğunu nereden bileceğiz?
Bak o bir Cheyenne. Onlar bizden daha fazla şey bilirler.
Hemen Rosbeck'e soralım.
Zaten şu anda hatta. Size çok acil bir haberi varmış efendim.
Western türü değişip daha kasvetli bir hal aldığında ve kahraman ile kötü adam arasındaki ayrım bulanıklaştığında 1950'ler ve 60'lar boyunca Amerikan kültüründeki değişiklikleri de yansıtmak üzere manzaralar da değişti ve Amerikan yerlilerinin tasviri de farklılaşmaya başladı. John Wayne'in yüce kahramanlığının yerini Spaghetti Western yıldızı Clint Eastwood'un duygu karmaşası aldı. Öte yandan Eastwood daha sonra yönetmenliğini yapıp başrolünü üstlendiği 92 yapımlı filmi Affedilmeyen'le çağdaş bir yorum ortaya koyarak Western türünü köklerine döndürdü.
Türün unutulmaz filmlerine imza atmış önemli yönetmenlerine bakacak olursak bunların arasında John Ford, Howard Hawks, Anthony Mann, Sam Peckinpah, Tommy Lee Jones, Clint Eastwood gibi isimleri görebiliriz. Vahşi Batı'nın çılgın hikayesini anlatan western türü filmlere de kısaca değinecek olursak böyleydi. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.
İyi misin? İyiyim. Şef benle taşak geçti.